Günaydın. Örgülerimi hiç aldırmayın, dün geceden kalmalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün güzel bir vlog çekiyoruz. Şimdi kameramın pili bitmişti. O yüzden siz şarjdayken <laughs> ben yapılacaklar listesi oluşturdum. Şu an saat 9:42. Ben sabah 8:30 gibi kalktım ama hala kahvaltı yapmadım. Yüzümü yıkadım, odamı yatağımı tertipledim. Yapılacaklar listemi oluşturdum. Şimdi gelin listemdekileri yapmaya başlayalım beraber. Öncelikle güzel bir kahvaltı yapmam lazım. Aslında önem sırasına göre sıralamadım ama yaptıkça sizinle beraber işaretleyelim. Bayağı bir, bayağı bir madde var çünkü burada. Kahvaltımı yaptım. Örgülerimi açtım. Bakın örgülerimi açınca böyle güzel bir dalgası oldu saçlarımın. Ondan sonra pijamamı çıkardım. Rahat bir tulum giydim. Şöyle. Neyse, konumuza gelelim. Şimdi birkaç yorum aldım geçenlerde. Böyle videolarımın, yani vloglarımın kopuk kopuk olduğuna, bazı yerlere gittim yaptım deyip de göstermediğime falan. Bunun sebebini açıklamak istiyorum size. Daha önceki vloglarımda staja gittiğim için, hastane stajı olduğu için ve ben o kısımları hiç çekemediğim için böyle ortada büyük bir kopukluk olurdu. Çünkü size staja gittim diyorum ama stajın içeriğini gösteremiyordum. Bunda haklısınız. Ya da işte sabahtan öğlene kadar stajda olduğum için videoyu böyle öğleden sonra akşamüstü başlattığım için yine bir kopukluk varmış gibi geliyordu size. Dediğim gibi hak veriyorum hepsine ama stajın içinde hastaları çekmem imkansız. Doktorla beraberken onu çekmem imkansız bir şeydi biraz. Bu yüzden aslında böyle bir kopukluk hissettiyseniz olmuş olabilir. Ama biz şu an bugüne odaklanalım. Bugünün vloguna odaklanalım. Çok hevesli bir şekilde videoyu elime aldım ve çok güzel bir video olsun istiyorum <laughs> bugün. Aslında bugün kendimi verimli de hissediyorum. Çünkü birkaç gündür böyle bir şey yapmak istiyorum ama yapmıyorum. Böyle bütün gün yatar pozisyonda buldum kendimi. Hani bir şey yapmak istiyorum ama gücüm yok. Hava sıcak, böyle dizi izliyorum ardı ardına gibi bir şey olmuştu. Ama bugün kendimi motive ve dinç hissediyorum. Öncelikle killerimi boyayıp paketleme yapmam lazım. Size daha önce hiç bahsetmedim ama biz Ezgi ile tamamen böyle hobi olarak kil yapmaya başladık. Böyle akşamları evin balkonunda buluşup böyle toplanıp kil yapıyorduk. Sırf böyle hani güzel bir aktivite olması için, korona döneminde rahatlamamız için ve Instagram'dan takip ediyorsanız beni görmüşsünüzdür de mutlaka. Ondan sonra bu iş böyle insanlar beğendikçe yaptığımız şeyleri neden insanlara ulaştırmıyoruz diye düşündük. Tabii şu anda sadece Kıbrıs için de mümkün bu.
Ama böyle bir Instagram sayfası açtık ve yaptığımız killeri çekip paylaşmaya başladık. İnsanlar da beğenmeye başladı ve sipariş vermeye başladılar. Bu da bizim için mutluluk verici bir şey. Çünkü hem severek yaptığımız bir hobi hem de insanların beğeniyor olması ve insanların evinde bizim yaptığımız şeyin durması benim çok hoşuma gitti fikir olarak. Ya tamamen hobi amaçlı zaten, hani böyle bir kar amacı veya böyle büyük miktarlara satmıyoruz ama böyle hani kendi yaptığımız bir şeylerin beğenilmesi çok hoşumuza gitti ve çok da severek yapıyoruz. Bugün de benim kuruyan killere desen yapmam veya boyamam veya cilalamam lazım. O işler var. Onları bitirdikten sonra bilgisayarımı düzenlemek istiyorum. Bu bilgisayar düzenleme olayı da şöyle bir şey. Yeni okul dönemine bilgisayarımı hazırlamak istiyorum. Çünkü dosyalarımı hiç düzenli hazırlamadım. Bu videonun bu kameranın hafıza kartından çıkan görselleri düzgün bir şekilde depolama alanıma koymam lazım. Fotoğraflarımı telefonumdan aktarmam lazım. Yani bunlar hep ötelediğim şeylerdi. Ötelemek ne güzel kelime kullandım ya. Ertelediğim <laughs> şeylerdi. Evet, size çekim yapmadığım <laughs> sırada bayağı bir şey yaptım. Bunları hazırladım. Bunlar böyle duvar süsünün bir parçası olacak. Böyle iplere geçirilecek. Beyaza boyayıp böyle siyah noktalar yaptım üstüne. Bunları cilaladım da cilaları da kurudu. Bayağı güzel oldular. Sonra 3 boy böyle tabak yaptım. Bunlar daha cilalanmadı. Daha bu altın renkleri de kurumadı. Bunları da böyle kurumaya bırakacağım. Şimdilik bu kadar çünkü bayağıdır uğraşıyorum ve saat 1:47, 3 gibi Gizem gelecek. Tada! Odam tertemiz. Masam toplu. Yapılmış killer burada. Bunlar sırt çantama koyacaklarım. Buraların hep tozunu aldım. Yerleri de sildim. Şimdi sırada kamp çantamı hazırlamam lazım. Çünkü bu akşam kampa gidiyoruz. Gizem'le çadır kampına.
Evet. Şimdi bir tane çantaya sığmaya çalışıyorum. Geçen sefer üçer çantayla gitmiştik ve ilk kampımız olduğu için gerektiğinden fazla şey almıştık. Dediğim gibi bir çantaya sığmaya çalışıyorum. Yani en kötü ihtimal bir de poşet alırım. O kadar yani, ya da bir de minik bir çanta alırım. Bunun içine ne koyduğumu göstereyim. 2 tane çarşaf koydum. Bir tane büyük havlu, bir tane saç havlusu koydum. Çantam var. Bunun içine deodorantımı, saç yağımı, makyaj çıkarma suyumu ve duş jeli koyuyorum. Bir de minik tarağım var. Buraya gerekirse daha bir şey koyacağım ama şimdilik bu kadar. Bir tane kıyafet alıyorum. Yani şort, böyle rahat bir şort alıyorum ve böyle bir askılı üst alıyorum. Bu da ertesi gün için. Ve bir adet pijama altı <laughs> aldım. Bu bildiğiniz favori prensesli pijama altım. Şey aldım. Hoparlörümü. Güneş gözlüğüm var. Kameramın kılıfı var. Cüzdanım var. Şimdilik bu kadar ama hatırladıkça bir şeyler eklemeye devam edeceğim çantaya. Tabii unutmamamız gereken bir diğer şey de mutlaka lens suyu. Lens kullanıyorsanız pamuk. Ben lens suyu, gözlük ve lens kutumu alacağım. Ne olur ne olmaz gözlük de taşıyorum yanımda. Ve kamp çantamı da hazırladığım için mutlulukla söyleyebilirim ki listem bitti sayılır. Bilgisayar düzenlemeyi maalesef yetiştiremeyeceğim ama kamp çantam hazır, sırt çantam. Bu minik çantaya da işte cüzdanım, telefonum, önemli şeyleri almak için koydum. Şurada masanın ayakları var çünkü <laughs> masa alıyoruz giderken. Bir de iki tane katlanan sandalye gidecek ve hazırım. Kamp, yani çadır malzemelerimiz, matımız, onların hepsi Gizem'de. Gizem de gelip beni aldığında gideceğiz. Hemen bunu da işaretlemek istiyorum. Bugün dediğim gibi bayağı verimli bir gün. Yani kendimi uyandığımdan beri öyle hissettiğim için böyle güzel oldu. Bunu da artık kamptan döndükten sonra yapmam gerekecek. Alışverişteyiz. <gasps> Mısır var. Ya işte başka bir şey dilese.
Ve tencere.
<laughs> Küçük tencerenin yok.
Küçük tencere bizde yok. Pervin'e sormamız lazım.
Sorsana. Mısır var ama. Arkadaşlar geçen kamp ben çok istedim mısır yapmayı da yoktu. <laughs> Sakın ha. Sakın ha içine çek. <laughs> Çok çoklu.
Cuk cuk mu? <laughs> Pervin ister mi acaba?
Cuk çuklu. Hangisiydi aldığımız?
Köpük aldıydık.
Neredeydi ki o?
Köpük yukarıdaydı.
Yeter. Yeni. <laughs>
Yeter herhalde.
Tamam. Yeter. Oysa ki şunlardan almak vardı.
<laughs>
<laughs> Hadi gidelim. Nescafe'ye gidelim.
Tamam. Bakla bakayım. Bakla. <laughs> Pil. Pil alacak.
Ha bak tabure varmış burada.
Köpük, tabak, buz bir daha. Ha, buzu gelsin soralım.
Buzu en son alalım. Burada buz.
Bir de soralım evde varsa yeterince.
Kanka bayağı lazım o şeye.
O benim evladım.
Olmazsa olmazımız arkadaşlar. <laughs> Ama geçen defa unuttuk.
Mı dolu yoksa? Biraz daha dolu.
Daha dolu güzel.
Evet. Çünkü
Taktik kazanacak güzel. <laughs> Bak gel.
daha dolu mu?
<laughs>
Daha dolu. Tamam o zaman
Cipso aldım falan. Cips Master bu arada. Cipso değil o neyse.
ben de bak doğru şeye dokundum demek ki.
Evet, yanlışlıkla Cipso dedim. Sorry. Başka ne seversin ya?
Başka? Videodayız.
Ben çekimserim şu an.
Başka bir de ya ketçap ya da Doritos'tan gidebiliriz bence.
Ya, ayak kokulu güzeldir ama.
Tamam.
Burasını keseriz.
<laughs> Hadi ayak alıyoruz bir tane.
Ayak Pervin ayakları çok.
Bu mu bu mu?
What? Nanelisi mi çıktı? KitKat gibi mi bu?
<laughs>
Okşalar ama.
Hayır hangisi seç hangisi? Bunu deneyelim mi ya? Bazıları çok acı da dilini mavi yapar.
Tamam. Bana uyar.
Sizce bu nasıldı? Ben naneyi çok severim.
Ben de severim böyle.
Ben naneye bayılırım.
Aa şey gibi, KitKat gibi sanki.
Tek tek.
Aynen.
Herkes niye okşar?
Deneyelim. <laughs>
<laughs> Herkesin beğendiğim.
Nane falan. Acaba bunu buzluğa atsak mı? En azından şey kalır.
Aşağılara koyarız.
Bence açıp böyle şey yapalım tek tek.
Ama ezilir. Aynen. Aynen. Tek tek
Tamam.
Ha, at at.
basarak.
Tamam.
Aman.
Artıran Aspurçe.
Yok ben içmeyeyim.
Görün arkadaşlar işte.
Çikolatalı sesini etkiledik.
Kooperatif beni reklam yazıyorsun.
Arkadaşlar sığamadık. <laughs> Sığamıyoruz.
Sığmıyorum, dünyaya dar geliyor. Sadece bu şeyi nereye koyacağız?
Bekle. Bekle dur dur.
Bunu.
Oraya sürtmeyelim, bunu koyalım.
Ay, onun arkasına yastık koysanıza. Sürtmesin.
Yok şey, örtücük var, onu koyduk.
Çek elini.
Hı.
Oldu.
Katlıdır. Düz açarsak kendini daha rahat olacak.
Ben daha çok yer sığar.
Hı hı. Direkt otur gel aşağı.
Bu yandan dur.
Gerçekten sığamadık arkadaşlar. Buraya da birinin oturması lazım.
Sen buradan görün değil. Otur bakayım.
Ben dedim sana sığmaz benim araba diye.
Aspurçe ayaklarının içine alacak.
Görürüm, görürüm, görürüm ben.
Buraya, buraya bak. Tamam.
Bunu birazcık daha şey yapsa.
Orası. Evet, sığmayan araba.
<laughs>
Şey bu arada ayaklığı almıyoruz. Direkt kuma çakarız.
Ha, aynen o sığmayacak çünkü. O sığmayacak.
Onun dışında
Bunu arkaya koyayım ben.
Şimdi size nerede oturduğumu ve içeriği göstermek istiyorum. <laughs> Kucağımda piknik buzluğu var ve arkada bunlar var.
soldaki cimri pişmanlık mıydı?
<laughs> Çok güzel sığdık.
İzleyelim, çok tatlı durur ama arabam.
Minnokko işte, sıkıntı orada. Ben hemen terliklerimi alıp geliyorum.
Harika.
Ben Şakir.
Tırmanışım.
Benim hayatım.
Talk without talking, your silence gets loud. When I confront you, we're just having fun. Can't seem to shut up, your stutter gets out. Mess up my words, guess I fuck up a lot. I don't wanna rush, but when you say it like that, then why you do me like that? Like you mean it. Too afraid to like you. 'Cause I no one wants to lose when everybody's rooting for the winner. Stuck in your traffic light with my stupid mouth. Does the yellow sign means we're done off? I know that I cannot control you, no decision I could change. Stuck in your traffic light. Stupid, usually keep walking, head high straight ahead. Though I'm still aware that the light will turn red. Crazy in love, nothing can slow me down. I'll always Keep chasing what's outside the line. I don't wanna rush, but when you say it like that, then why you do me like that? Like you mean it. Too afraid to like you, 'cause I no one wants to lose when everybody's rooting for the winner. Stuck in your traffic light with my stupid mouth. Does the yellow sign mean
Da yürüyeyim. İkna oldum. Senin şapkan çok tatlı be. <laughs> Pervin, senin de o şeyine bayıldım ha. Beline takan ya.
Herkes
we're done off? I know that I cannot control you. No decision I could change. Stuck in your traffic light. Stupid mouth, you be honest, tell me if I'm not enough for your love.
Çok tatlı bir salıncakta çok mayışmış bir haldeyim arkadaşlar. Kamp bitti. Yani ne kadarını gösterebildim bilmiyorum ama gerçekten çok güzel geçti. Çok keyifli geçti ve böyle artık ben derimizin soyulacağı kadar denizdeydik bütün gün. Şimdi şeye geldik. Geçen kamp videomu izlediyseniz böyle yol üstü diye çok tatlı bir yere gelmiştik. Yine oraya geldik ve salıncaktayım. Gizemler de arkada. Uyumak istiyorum ya. Ama burası çok tatlı, böyle rüzgarı esiyor, açık alan, böyle dışarısı çok güzel falan. Bir de buraya gelmeyi düşünüyorsanız, Kıbrıs'ta kalıyorsanız menüleri vegan ve vejeteryanmış. Çok hoşumuza gitti bizim. Gizem çok terbiyesizsin, yemin ediyorum sana. Ben de bir şey söylüyor sandım. Neyse.
Emo gibi.
Gözükün.
<laughs>